İki freni sıktım. Sıkmasaydım maalesef ki arkadaşa çarpmış, belki yaralanmış, belki de şimdi olmayabilecek bir yerde olacaktım. Anladınız mı derdi? Dangalaklar grubu belediyede çalıştıkları halde yolun ortasına şey bırakıyorlar. Tabii. Jeneratörü koyuyor, jeneratör çalışıyor, adam öbür şeritten idare ediyor onu. Ya yok böyle bir şey ya. Böyle bir, yani belediyede öyle insanlar var ki hayatlarında araba görmemişler, motosiklet görmemişler ve bu adamlar alakası olmayan yerlerde çalışıyorlar. Mesela bu dönüş meselesi. Ya orada 15 tane diyelim ki araba aldı. 15'ten sonra artık öbür tarafın trafiğini sıkıştırmaya başladı. 15 aldı mı? Sensör gördü mü? Kilit gördü mü? Bir numarada bir tane araba var, iki numarada var. Hepsine icap ederse alırsın. Birer tane koyarsın. 15. arabayı gördüğü andan itibaren kırmızı, sarı, yeşil geç dersin. Bitti. Ama ona hazırlık yaparsın. Gerçekten geçecek mi diye. Veyahut da gelmeden değil de geldik en son 13, 14. arabada sarıyı verirsin. O artık onun şansına 15. gelir mi gelmez mi şansa. Gerçekten yani bu esasında tamamen insan mantığı. İleri düşünen insan mantığı diyeceğim. Çünkü insan mantığında herkes aynı şeyi düşünmüyor. Bırakın herkesin aynı şeyi düşünmesini. Mesela bakın şimdi 1, 2, 3 arabamız var. Beyaz benim şeritte. Gördünüz mü? Gördünüz değil mi? İşte. Çünkü benim şeritte ama arkadaş bak, ah buyur. Gördünüz mü şimdi? Adam demin benim şeritten geliyor, şimdi sinyalini yakıyor ama. Yok ya. Mantık. Ah buyur. Diyorum ya. Herkes aynı anda aynı şeyi düşünemiyor. Çünkü eğitim, hani eğitim var ya, eğitim gerçekten şart. Hizmet içi eğitim şart. Okul öncesi eğitim şart. Anne babanın ne yaptığı eğitimi şart. Peki ne olacak şimdi? Böyle bir anne baba silsilesi ben eskiden olsaydı evet derdim. Ne olur ne olmaz abicim, senin aklın keser, bu tarafa girmeye çalışırsın. Bu da abla mı? Yok değilmiş amca. Çünkü okul öncesi eğitim direkt olarak anneyle babaya mecbur var. Eğer babaanne, anne, işte büyük babaymış bilmem neymiş, onlar da çocuğa parmak atarsa, yani parmak atarsa kelimesi şey değil, öyle laf olarak söylendi. Yani eğitimi hakkında herhangi bir sorun biz de ekleyelim işte şöyle yapsın.